Constructor'a mı attın?
Bir de eşyalarım ver. O tornavidayı ver.
Oo donsuz Mustafa.
Aptal, o mükemmel kalite.
Al hadi al.
Bir de Mehmet tuşu var kanka, ona da tıklayayım mı ne oluyor bakalım, avradını s**eyim.
Deneme.
Bakalım mı?
Gel Erdem. Sana bir gel yanıma, sana bir şey göstereceğim. Yanıma gel Kadir. Gel yanıma.
Sen daha Lan space bas diyorum, attıysan attın, space bas.
Attım aden, aden değil mi? Aden aldı galiba.
Space bas.
Kaptan sinirlenmene gerek yok. Ben ben halledeceğim. Beklesene, iki dakika bekle geleceğim.
Floral Hydrate var bende doktor bey.
Bas bas.
Kaptanım, kaptanım.
Onu basacaktım ben de bas.
Gitme buradan. Sen olmadan ben asla yaşayamam. Kesmiyor ne ilaç ne antidepresan.
İş kapalı amına koyayım.
Ben bilmiyorum nasıl bağlandığını.
Çık şuradan, sikeceğim seni de şimdi o ayağına gözünü.
Sökmeye çalışıyorum.
Siktir git şuradan, siktir git.
Dur. Koparıyorum, bekle.
Oğlum koparıyorum diyor. Ben bak çok feci küfürler edeceğim şimdi. Siktir git şu odadan, siktir git.
Kabloyu koparıyorum.
Siktir git odadan, siktir git.
Eyvah. <laughs> Yanlışlıkla. O
Biri benim
Bak.
bomba.
şeyimi çalmış yine.
O her yer bomba dolu.
Kaptanım.
Biri benim kıyafetimi çalmış. Hayır.
Kaptanım.
Ne kaptanını götünden sikeyim seni.
Kaptanım. Boğuluyorum kaptan.
Ben
Ya sabır amına koyayım. Ya sabır! Ya sabır amına koyayım. Ya sabır.
Aden öldü. Sen var ya çok harika bir insansın.
Spor'a mi bastın Aden'e?
Spe Space'e bas.
Şimdi koy elini vicdanına. Hak ettiysem eyvallah.
Güneş küsmüş halkımı yok.
Kaptan olmak bir tık stresli olabilir. Normal ama.
Amına kodum üç saniye Space'e basıyorum. Ne, neye bakacağım ben o çocuğu? Lan yapma şunu, anasını bacısını sikeyim.
Siz benim Twitter kullanmadığımı bilmiyor musunuz ya? Ananızı avradınızı sikeyim sizin.